Şimdi bizde İslami olarak çok yanlış bir algı var, çok yanlış. Kafa olarak hep yanlışı yapmanın günah olduğu kafasındayız. Doğruyu yapmamak çok daha büyük bir günah. Çok daha. Yani senin üzerinde bir teklif var, yük var, sorumluluk var. La yukellefullahu nefsen illa mus'aha. Öyle bir yük yüklenmiş ki sana ve sen bu yükü kabul etmişsin. O yük de bizim kabiliyetlerimiz. Yani sen kabiliyetlerini dünyada yapmadığında Yaptığım bir günahtan daha çok günah girebilirsin. İçki içmek mi daha büyük günah namazı kılmamak mı? Garip bir soru değil mi? Ama şer-i şerifte Diyor ki imandan sonra en önemli ibadet namazdır diyor hatta devam var namaz kılmayan haindir hainlik mümerdurktur diye devam ediyor. Şimdi o zaman çok enteresan bir olay var. Mesela Kur'an'a biraz bakın Namaz kılmamanın akıbetine bakın Hadislere biraz bakın namaz kılmamanın akıbetine bakın Demek ki bazen Doğru olan bir şeyi yapmama, yanlışı yapmaktan bile daha olumsuz bir sonuca götürebiliyor. O yüzden mahiyetten gaflet, rezil bir durum. Yani seni Allah, dünya toprağına bir meyve ver diye ekti. Sen de ömrünü dükkanda geçirdin. Ne yaptık ki kardeş? Kul hakkı mı yedik? Yemedin. Allah hakkı yedin. Çünkü Allah bir amaca binayen seni gönderdi ve o amaca es geçti. Ne yaptık? İçki mi içtik? Hayır içmedin. Ama nice doğrular vardı, onları araştırıp yapmadın. Burası keşke şu güzel toplumun sinesine işlese. Keşke çok isterdim.